Sizi bilmem ama şahsen bazen gizemli komplo teorisi hikayeleri ilgimi çok çekiyor ve dinlerken eğleniyorum. Komplo teorilerini dinlemekten daha da eğlencelisi gerçekleri kontrol etmek ve onları çürütmeye çalışmak. Komplo teorisi deyince Bermuda Şeytan Üçgeni'nden daha çılgın teoriler üretilen başka bir yer var mı? Bakalım bu teoriler arasından hangisinin gerçek, hangisinin sahte olduğunu tahmin edebilecek misiniz? Dipsiz okyanus ve girdaplar. Çok uçuk kaçık olmayan bir teori ile başlayalım. Zaten birçoğunuzun bildiği gibi Bermuda Şeytan Üçgeni Bahama Adaları yakınında yer almaktadır. Gizemli komşusu bu üçgen olmasaydı bile Bahamalar başlı başına bir gizem olurdu. Meğer adaların dibinde garip bir yapı varmış. Buradaki okyanusun dibi bir tutarsızlık sergiliyor. Normalde kumlu olan zemin ara sıra yerini dev karanlık deliklere bırakıyor. Bu delikler dev bir yılan balığının evini andırıyor. Tabii ki bu deliklerde deniz canavarlarının yaşadığını iddia etmiyorum. En azından şimdilik. Mavi delikler olarak adlandırılan oyuklarla ilgili en yaygın sorun bazen gelgit dalgalarının burgaç ve girdaplar üretmesine neden olabilmesidir. Mavi delikleri adeta yürekten seven deneyimli dalgıçlar onları denizin ortasındaki şelaleler gibi olarak tanımlıyor. Derinliklere binlerce litre su emiyorlar ve ellerinden hiçbir şey kurtulamıyor. Peki bu girdaplar Bermuda Şeytan Üçgeni'nde meydana gelen kayıpların sorumlusu olabilir mi? Adil olmak gerekirse bu makul bir teori değil. İlk olarak girdaplar çoğunlukla okyanusta değil, adanın iç kısımlarındaki mavi deliklerde görülür. İkincisi, bir girdap küçük bir tekneyi batırabilse bile uçaklar şöyle dursun, büyük gemiler için bile bir sorun teşkil etmez. Dolayısıyla bölgedeki tuhaf olayları büsbütün onlara yıkamayız. Mavi deliklerin derinliklerinde ne var? Mavi deliklerin sadece %20'si keşfedildi ve muhtemelen Bahamalar bölgesinde düşündüğümüzden çok daha fazlası var. Tek bildiğimiz kollara ayrılan tüneller ve oyuklar aracılığıyla birbirleriyle ilişki kurma ihtimalleri oldu. Yalnızca bu gerçek bile tek başına bazı gemilerin neden Bermuda'da kaybolduğunu ve hiç bulunmadığını açıklayabilir. Hazır olun çünkü sıradaki soruyla çılgın sulara dalıyoruz. Herhangi bir şey bir gemiyi aşağıya çekebilir mi? Bahamaların bir parçası olan Andros adasının yerel halk folklorunda Lucia adında ahtapot benzeri aşağılık dev bir yaratıktan bahsedilir. Kimse bu yaratığın ne kadar büyük olabileceğini bilmiyor. Ama tüm efsaneler mavi deliklere işaret ediyor. İmkansız değil mi? Garip ama gerçek şu ki efsanevi yaratık kadar büyük olmasalar da civarda bazı dev ahtapotlar görüldü ve hatta yakalandı. Tabii şöyle de bir gerçek var. Korku bazı şeyleri olduğundan büyük gösterebilir. Bu yüzden bu efsane aslında kısmen gerçek olabilir. Öte yandan gemileri dibe sürükleyebilen dev bir ahtapot mu? Bildiğimiz kadarıyla hiçbir ahtapot bu kadar büyük bir boyuta ulaşmadı. Dolayısıyla hikayenin bu kısmı açısından endişe edecek bir şey yok gibi görünüyor. Yine de çok ilgi çekici olduğu için bahsetmek istedim.
Bermuda Şeytan Üçgeni'nin dibindeki şehir. Paranormal araştırmacılar ve dedektifler arasında Bermuda Şeytan Üçgeni hayranı kadar kayıp antik şehir Atlantis'in hayranları da var. Dolayısıyla Bermuda Şeytan Üçgeni'nin altındaki garip yapılarla ilgili ilk haber yayınlandığında yarattığı heyecanı hayal edebilirsiniz. Bazıları Atlantis halkının emrinde düşünülmez bir güce sahip olduğuna inanıyor. Bazı insanlar bu gücün arta kalan etkisinin gemileri ve uçakları yanlış yönlendirmekten ve onları ölüme götürmekten suçlu olan elektromanyetik anormalliklerin kaynağı olabileceğini söylüyor. Bermuda Şeytan Üçgeni'nin dibinde yatan bazı garip yapılar olmasa bu inandıkları şey şüpheli, hatta gülünç gelebilir. Hatta bazıları burada dev piramitlerin varlığını bildirdi ve bazı makalelerde bunların camdan yapıldıkları belirtildi. Gerçekte burada dev bir şey varsa o da bu insanların abartılarıdır. Kesinlikle cam piramit falan yok. Yapılar piramitlere hiç benzemiyor. Hatta bunlara insan yapımı binaların kalıntılarıymış gibi yapılar demek bile abartı olur. Bu yapılara Bimini Yolu adı verilir. Kuzey Bimini Adası'nın kuzeybatısında yer almaktadır. Bu yapılar aslında iki garip kaya oluşumundan meydana gelir. Bu kayaların ikisi de yapı taşlarına benzer. İlk başta bu kayaların doğal kökenli olmayacak kadar doğrusal ve yuvarlak olduğu düşünüldü. Ana hipotez, Bimini yolunun okyanus tabanının kumuna gömülmüş daha karmaşık bir insan yapımı yapının tek görünür kısmı olduğuna dairdi. Yapılan araştırmalar Bimini yolunun altındaki zemin katmanlarının ana kayadan başka bir şey içermediğini, iç kısımlarda herhangi bir oyuk olmadığını gösterdi. Bu kayaların bir binanın parçası olma olasılığını tamamen geçersiz kılar. Ayrıca araştırmacılar Bimini yolunu ne kadar incelerlerse incelesinler, kayaların üzerinde herhangi bir duvar kanıtı bulamadı. Peki Bermuda Şeytan Üçgeni'nin altındaki antik kent hakkında ne sonuca varabiliriz? Sanırım bazen kayalar sadece kayalardır. Her gördüğümüz kayada Atlantis'i aramanın lüzumu yoktur. Bir teori daha böylece çürütüldü. Uzaylı. Merak etmeyin, bir takım garip gözlemler ya da güvenilmez kanıtlarla gözlerini yormayacağım. Bermuda Şeytan Üçgeni'nin sınırları içinde çok daha somut bir şey var. Bu bölgede anlatılan hikayeler göz önünde bulundurulunca aslında okyanusun tabanının dünyanın dört bir yanından ve her yaştan gemi enkazlarıyla dolu olması şaşırtıcı değil. Tahmin edebileceğiniz gibi bu bölge Bermuda Şeytan Üçgeni'nin gizemli sularına meydan okuyacak kadar cesur hazine avcıları için de cazibeli bir nokta. Bu hazine avcılarından biri 60'lı yıllarda uzaya yapılan ilk uçuşlardan biri sırasında dünyanın yörüngesinden yapılan gizli bir haritaya rastlayacak kadar şanslıydı. Bu harita Karayipler bölgesinde birçok gemi enkazının koordinatlarını ortaya koymaktadır. Bunlardan biri bir gemi enkazı olarak değil, tanımlanamayan bir nesne olarak işaretlenmiş. Bir insanın ilgisini uyandırmak için zaten bu kadarı bile yeterli. Dünyanın en şanslı hazine avcısı bu koordinatların kendisini Kristof Kolomb'un keşif gezisinin bir parçası olan geminin kalıntılarına götüreceğine inanıyordu.
Bu kaşifi okyanus yüzeyinin 90 metre altında bekleyen şey beklediğinden daha da önemliydi. Bulduğu şey daha sonra USO yani tanımlanamayan batık nesne olarak sınıflandırılan bir nesneydi. İnsan yapımı bir gemiye hiç benzemiyordu ve onun gibi bir şeyin tamamen doğa tarafından oluşmasına da imkan yoktu. Mercan katmanlarıyla kaplı olan nesneyi tanımlamak mümkün değildi. Fakat büyüktü. Uzun çıkıntıları 5 farklı yöne bakıyordu. Yakınlarda aynısından 2 tane daha bulundu. Dolayısıyla bu çıkıntıların doğa tarafından verilen rastgele çıkıntılar olmadığı kesinleşti. Daha da garibi, bu hikayeyi çürütemiyorum. Bu keşfe karşıt olan herhangi bir kanıt bulunamadığı için inandığımı düşünebilirsiniz. Fakat ben bunun doğaüstü bir şey olduğunu sanmıyorum. Çünkü üzerine yapılan fazla araştırma yok. Bilimsel bir makale yok. Hiçbir şey yok. Böyle bir şeyin göz ardı edilebileceğini sanmıyorum. Ama kim bilir, belki de şu anda garip nesnelerle ilgili bazı araştırmalar devam ediyordur ve bilimsel topluluk evrene bakış açımızı tamamen değiştirmeye hazırlanıyordur. Devam etmeden önce tamamlanması 5 saniye sürecek küçük bir meydan okumamız var. Bu videoyu beğenir, abone ol düğmesine basıp bildirimleri açarsanız 25 yıllık inanılmaz şans elde edeceksiniz. Deneyin, gerçekten işe yarıyor. Hutchison etkisi. Kulağa süper bilimsel geliyor, biliyorum. Bahsettiğim şey geleneksel bilginin sınırlarının ötesinde bir şey. Birçok Bermuda Şeytan Üçgeni'nin hikayesi, kayıp uçaklara ve gemilere dair raporlar bulunduğunu iddia eder. Garip bulut oluşumları, havadaki veya suyun üstündeki tüneller veya elektrik ışıklarıyla parıldayan kalın sisin aniden ortaya çıkması gibi şeyler hakkında da raporlar var. Efsaneden de anlaşılacağı gibi bu anomalilerin bazıları sadece herhangi bir gemiyi tamamen rotadan çıkarmakla kalmaz, aynı zamanda tamamen yok ederler. Bu teorinin bazı meraklıları elektromanyetik alanların birbirleriyle çarpışabileceğini ve gerçekliği tamamen değiştirebileceğini kanıtlamaya çalışan Joseph Hutcheson'ın deneylerini baz alıyor. Elektromanyetik alanların nesneleri havaya kaldırabildiği, sudan fırlatabildiği ve aydınlatmaya başladığı sayısız deney yaptı. Hutcheson benzer şeylerin Bermuda Şeytan Üçgeni gibi özel yerlerde yanabileceğini düşünüyor. Şimdi muhtemelen bölgedeki fenomenin ne kadar bilimsel olduğu konusundaki şüphelerimi anlamışsınızdır. Hutcheson'ın birçok deneyi kameraya bile kaydedildi. Ancak tam bir kanıt olarak hizmet etmiyor. Çoğunlukla tam tersi olarak algılanıyor. Bu deneyler çoğunlukla bir sihir numarası gibi görünüyor ve gerçek bir bilimsel çaba gibi değil. Hutcheson'ın deneylerinin hiçbirinin gerçek olduğu kanıtlanmadı. Bahsedilen tüm teorilerin ortak bir özelliği var. Hepsi insanların ne kadar yaratıcı olabileceğini gözler önüne seriyor. Hayal gücünün keşif ve gerçek bilginin peşinde koşmanın temeli olduğunu unutmayalım. Bir gün bulunacak iyi bir kanıt her şeyi açıklığa kavuşturabilir. O zamana dek hayal etmeye ve sorgulamaya devam etmeliyiz. Bermuda Şeytan Üçgeni gizemi bile sonunda çözülebilir ve bu bilmecenin çözümünü öğrenmek için sabırsızlanıyorum. Hangi teoriye en sağlam ve güvenilir diyorsunuz? Yorum bölümünde görüşlerinizi bildirin. Bugün yeni bir şey öğrendiyseniz bu videoyu beğenin ve bir arkadaşınızla paylaşın. Kanalımızda izleyebileceğiniz binlerce ilginç video var. Tek yapmanız gereken sol veya sağ videoya tıklamak ve keyfini çıkarmak. Bir dahaki sefere görüşmek üzere.